Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Ee, daha yeni indirdim. Hop şunu. Ben bunları harcamak istemiyorum ama. Oo, iki tane de ne olacak? Ve topumuz tak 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 tak. Tamam. Bunları tamam. Tamam. Saldır diyelim. Bunları da bunun, bunlara verelim. Zaten bu kolay bir maç olacaktı. Hemen eve dön. Wow. Hop iki yüz. Ya ben bunları harcamak istemiyorum ama ya. Öf. Şöyle yapabiliriz. Bir dakika dayı ya sen. Hadi oh ver. on saniye. Hızlı olmak istiyorum. Şimdi gelin. Olsun. Birlik it. Şöyle yapıyorduk. Bunları ver. Saldır. Tamam. Allah Allah Allah. Tamam, bu maç da bizde. Hemen hızlıca. Dım bıdı bıdı dım dım. Adım. Her zamanki gibi. Hmm. Ya tamam artık sal bir bana. Tamam. Hop hemen şunları iki tane aşamalı. Şunu yapalım. Şu savunma. Arkadaşlar ben yorumlara yazın. Ee, ben şey dışı oynayayım mı? Kayıt dışı. Ona göre çünkü oynayayım. Bir düzen vereyim.
Bunları her, her zaman ben bu taktiği yapardım. Adamların adamlar mesela hep bu ortaya koyduğunda zamanla yeneyim diye. Bu bir strateji. Siz de yapın. Bir kere ben yeniliyordum. Adam diyor nerede? Ben de öyle bir saklamışım ki. Adam bulamadı. Sen nereye alıyorsun? Savunma. Bir tane şuraya okçu. Evet. Ee, şunu şöyle kaynaklar. Bir tane o zaman yedi bin beş yüz istiyor. Tamam. O zaman kaynaklar. Şunu şuraya yaptırtalım. Bir taneden bir şey olmaz. Bunlar neymiş ya? Tamam, boş verin. Savunma için o, o buraya aldı. O buraya aldı. Bu da bir dakika, ben buldum. Her zamanki gibi. Ya şu, şu getirse bak çok iyi olacaktı. O zaman bir kaydırırız biz de. Değil mi? Şunu şunun yanına. Şunları şuraya. Hem şu kayadan da kurtulmuş oluruz. Şu hazineleri şuraya saklayacaksın. Şunu da şuraya aldım mı? Bunu da bu topu buraya alacağım. Bunları buraya alacağım. Bunu, e, bunu nereye alabilirim? Bunu buraya alabilirim. Bunları buraya aldıktan sonra bunu buraya koyabilirim. Ama bu çok açıkta oldu. Bunları buraya kapatabilirim diyeceğim. Bu iyi oldu. Bu top hem çok dışarıda kaldı. Şu bunu buraya alacağım. Bunu buraya aldıktan sonra şunu şuraya şöyle bir savunma olarak topumuz var. Bu topu şuraya koysam İyi olur. Şu an okçu kulesine iki bin istiyor. Biz hemen saldırı yapalım. Çok o-, çok oyunculu. Ha, eşleşme bu. Tamam. Bunu alırız. Kenarlarda bir şey. Her zaman arkadaşlar kenara bakın. O neymiş ha? Tamam. Ye-, bunu yenilebiliriz. Hemen şu topu kırsanıza. Tek savunma hatları top. Tamam, top, tamam. Bu maç bizde arkadaşlar. Bu maç bizde. Ee, bayağı... Oha, ben buradaki topu görmedim ya. Hep böyle baktık ya. Şu şuradaki topu hiç görmedim. Öf. Belki yenebiliriz. Ya ne ben ne binamış. Belki yenebiliriz. Tamam ya, yendik. Şunu kırdıktan sonra yüzde yüz. Tamam. Arkadaşlar bunları boş verin. Bunları boş verin. Biz yine oyunumuza dönelim. Ee, şu hala iki bin. Şu bin. Yok yok. Şuradaki kaynaklar. Heh, şunu alalım. Şu, şunu yükselt. Şunu da yükselt. Tamam. Şunları ee, şimdi onları nasıl yapabiliriz düşünüyorum. Tamam, ben buldum. Buraya da işte bir top. Hı, topumuz. Topu şuraya alıyoruz. Biraz karmaşık oldu. Ama siz yorumları yazın istersen. İşte buradan tuzaklar. Savunma. Baya güzel. Kaynaklar.
Ordu dedik mi? Benim en sevdiğim. Neredeydi ya? Ee, şu. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Ee, abone olun ve like atmayı unutmayın. Ee, görüşürüz.